Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün
Bugün benim doğum günüm.
evet
yirmi altı Nisan. Buna özel bir kutu açımı yapıyoruz.
gençler, bu arada biriktirdiğim elmaslarla bir şey alacağız.
İkili.
Anladınız siz.
Evet, anladınız siz.
Ee, evet gençler.
Brawl Pass olacağız daha doğrusu. Hemen ilk kutumu seçmek istiyorum. Karakter adına, doğum günüm adına.
Aç. İnşallah karakter amin.
Amin.
Tamam tamam bir şey yok. Aç.
Bir de öbürüne bakalım.
Hepsini sen aç bakalım.
Okus pokus. Bakacağım. İnşallah sağ çıkar. Amin amin. Yok. Sonuncuyu seçiyoruz. Allah. Hiç saat çıkmıyor arkadaşlarım. Lütfen gücünüzü gönderin.
Bakayım bir. Çıkmadım. Kesin çıkmadı ya.
Çıkmadı.
Gençler, hmm, artık hemen Brawl Pass'ımı alacağım ve videoyu bitireceğim. Evet gençler, etkinleştir. Evet. Oha. Brawl Pass açıldı. Oha, kutu var. Abo. Mükemmel. Evet gençler, bugün videom buraya kadardı. Gençler hemen ben gençler buradan bir şunu açacağım. Evet gençler. Gençler, video açılımda bu olsun bakalım. Gençler bu arada hemen kutuları gençler ne çıktığını bugün göstermeyeceğim. Gerçekten göstermeyeceğim. Gençler hemen şuradan Colt. Silahşör Colt. Evet gençler, bu videoda böyle. Like atıp bildirimleri açın ve kanala abone olun. Bay bay.